Merhaba, bugün biraz İK pazarlamasından bahsetmek istiyorum. İK pazarlaması, yani insan kaynakları pazarlaması diyoruz. Genelde insan kaynaklarında çalışan profesyonellerin şöyle bir şikayeti vardır. Benim bildiğim en az yirmi yıldır devam ediyor. Çok şey yapıyoruz ama hiçbir zaman övgü almıyoruz. Kimseye yaranamıyoruz. Nedir bu İ K'nın çektiği bu şirketten, bu yöneticilerden, C E O'lardan, genel müdürlerden? Siz kim derseniz deyin, hiçbir zaman yaranamıyor. Hatta şöyle bir laf bile duydum. Ya siz İK olarak bir şey mi yapıyorsunuz? Sizin yaptığınız kenar süsü, esas biz yapıyoruz dedi satışçısı, pazarlamacısı, üretimcisi. Ben bu üç fonksiyonunda olduğu üç ayrı firmada da çalıştım. Üretim ağırlıklı bir firmada çalıştım, satış ağırlıklı bir firmada çalıştım, pazarlama ağırlıklı bir firmada çalıştım. Hiçbirinde yaranamadık İK olarak. Ve yarananı da göremedim açıkçası. Peki İK ne yapsa başarılı olur? Ne yapsa o hayalini kurduğu geniş yönetim kurulu masasında, karar vericilerin masasında kendine yer bulabilir? Ben de bunun üstünde yaklaşık beş altı yıldır düşünüyorum. Şöyle bir şey vardım, bir sonuca vardım. İki tane metot buldum esasında. Bir tanesi yaptıkları şeyleri ne olabilir? sekiz Mart'taki Kadınlar Günü kutlamasından iyi bir performans yönetimi sistemini devreye almak olabilir. Bunları müşterilerine, iç müşterilerine veya dış müşterilerine anlatabilmek de bir İK pazarlaması fonksiyonudur ve iyi bir örnektir. İnsanlar, orada çalışanlar kendini değerli hissederler. Vay be, İK çalışıyor derler. Ama yönetim masasına gitmeniz için, orada güzel bir ünvan almanız için çoğunlukla yeterli değil. Çünkü kamu yararına bir şirkette çalışmıyorsanız her şey paraya bakıyor. Yani şirketin karına ne kadar fayda ediyorsunuz? Ne yapıyorsunuz da bu karlılığa bir katkıda bulunabiliyorsunuz? İşte bunun için İ K'da ölçümleme çok önemli. Yani ne kadar hızlı bir sürede boş bir pozisyonu doldurabildiniz ve doldurduğunuz pozisyon dolduruldu. Bu insan ne kadar şirkete katma değer sağladı? Satışları ne kadar etki edecek bir performans sistemi kurdunuz ve bunun devamlılığını sağlayabildi? Veya işe kattığınız değer ne kadardı? Bunları ölçebildiğiniz takdirde her fonksiyonu verimlilik başta olmak üzere rakamlaştırabildiğinizde, doğru düzgün raporlayabildiğinizde, kocaman datalarda, kocaman bilgi yığınları içerisinde anlamlı raporlar sunarak bunları yöneticilerin önüne getirebildiğinizde, tıpkı bir pilotun bu kocaman binlerce göstergeye baktığında anlamlı sonuçlar elde edebileceği üç dört tane göstergeye indirgeyebildiğinizde işte burada doğrusunu yapabiliyorsunuz. Esasında doğru insan kaynakları pazarlaması da bence burada yapıyor. Ya siz ne dersiniz?